Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Geçenki EDC videosunu kaldırmak zorunda kaldım. Hal böyle olunca yeniden çekme gereği duyduk. Çünkü arkadaşlar abi tekrar koyar mısın diye rica ettiler. Biz de kıymetli arkadaşların ricalarını kıramadığımız için günlük olarak yanımda neler taşıdığımı, ne şekilde taşıdığımı tekrardan ikinci kez size göstermiş olacağım. Bu sefer kamera sistemimiz biraz farklı olduğu için kamerayı taşıdığımdan da bahsetmiştim. Şu an çekim yapan kamerayı kullandığımdan ötürü <laughs> onu gösteremeyeceğim ama Sony A6700 taşıyorum yanımda. Güzel bir kamera. Bu kamera işlerine meraklıysanız ya da ne bileyim bir kamera almayı düşünüyorsanız bu makineyi de değerlendirin derim. Ben oldukça memnunum. Şimdi öncelikle neleri nasıl taşıdığımızdan bahsetmek için şöyle bir düzenek kurdum. Malzemeleri şöyle bir <laughs> serdik yani. Manav tezgahı gibi. Bunları genel olarak cebimde taşıdığım malzemeler. İşte turnikesi olsun, not defteri, efendime söyleyeyim, fener, kalem, pry bar ve çakı. Saati de kolumuzda görüyorsunuz genelde. Saat takmayı da seviyorum. Kullandığım bir 4-5 tane saat var. Döndürüp döndürüp takıyoruz. Buradaki Seiko'nun limitli serilerinden biri Monster Ninja diye geçiyor. Yani lakabı öyle. Kodunu falan tam hatırlamıyorum ama. Güzel bir saat, otomatik bir saat. Dalgıç saati diyorlar bunlara. Şöyle klikleri var bunun işte. Dalarken kullanabiliyorsunuz. Nasıl netleyecek? Netlesene oğlum güzelce. Yüzümüzü karış çıkarma lan. Şu şekilde ayarlıyorsunuz, dalıyorsunuz. <laughs> Yani güzel şık bir saat. Genelde siyah ağırlıklı şeyleri seviyorum. Şöyle koluma da takayım. Nasıl göründüğünü siz de görün, ona göre karar verin. Şurada mendilimizde bir yüz olduğu için kamera oraya odaklanıyor. <laughs> Şöyle yapayım. Evet, saatimiz de bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Ondan sonra sağ ön cebimde taşıdığım kit diyebileceğimiz şu Praxis Leather diye bir arkadaş var. Buradan ona da selam söyleyelim. Fatih kendisi. İyi bir çocuk sağ olsun. Yetenekli de bir çocuk. Ne talep etsek yapıyor ya. <laughs> Uygun fiyata gerçekten çok güzel kaliteli deriden işçiliği yüksek malzeme üretebiliyor. Ki bu da ülkemizde nadir görülen durumlardan biri. Öncelikle şurada bir tane Fellhoelter kalemim var. Tiny Bolt diyorlar buna. Titanyum malzemeden imal edilmiş. G2 mini tükenmez refil mi ne diyeyim? Tükenmez kalem kullanıyor yani içerisindeki tertibat ona yönelik yani. Rahatça temin edebileceğiniz bir malzeme Türkiye şartlarında. Kalemin kendisi için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Birazcık Pahalı, alması etmesi zor ama dediğim gibi EDC mantığıyla, yani taktik amaçlı ya da ne bileyim daha sağlam böyle biraz daha güzel tarz sahibi bir şey istiyorsanız yani bu kalemleri öneriyorum. Gerçekten çok başarılı. Siz de bir bakabilirsiniz. İlle bunun olması da şart değil yani. Bu titanyum kalem üreten çok fazla marka var. Efendime söyleyeyim Biggie Design falan fişman bir sürü. Araştırmanızı yapıp güzelce bulabilirsiniz. Ben biraz daha böyle küçük kompakt şeyleri tercih ediyorum. Taşıması daha rahat oluyor. Şurada da pry bar'ım var. Şimdi pry bar'ın ne olduğunu pek <laughs> anlatamıyoruz memlekette ama taşıdığımız çakıları, yani sevdiğimiz çakılar, bir de malum fiyatları genelde ithal olduğu için çakıların hepsi çok pahalı oluyor ve yani kesme biçme işlemlerinde bazı böyle sert yerlerde yani böyle hor kullanmak yerine şununla da aynı işi, onun yaptığı işleri, yani bir çakının yaptığı işleri kısmen gördürebilmiş oluyorsunuz. Bu da titanyumdan imal edilmiş bir malzeme yine. Favori materyalim titanyum diyebiliriz. Lynch Pry Bar diye geçiyor. Bu Alexis Pass 1.25 mi ne olması lazım? Bir 4-5 senedir taşıdığım bir malzeme. Kazıma işlemleri için olsun efendime söyleyeyim. Ne bileyim kazıma, bir yeri kaldırma. Ondan sonra şu iki farklı ucu tornavida olarak kullanabilme. Şurada yine bir soda açacağı. Bu tarz amaçlarda kullanabiliyorsunuz. Ayrıca çok hafif ve yani şuna bakar mısınız? Ne kadar tatlı bir şey. Yani çok bilmiyorum, çok hoşuma gidiyor tarz olarak. Piyasadaki diğer pry bar diyebileceğimiz şeylerden çok daha yakışıklı olduğunu düşünüyorum. Bunu da şurada şöyle taşıyoruz. Ve uzun zamandır severek yanımda taşıdığım çakıya gelelim. Çakımız CKF'nin Rotten Design'la beraber işbirliği içerisinde ürettiği Evo modeli. Tanto modeli bu. Genelde bunun Wharncliffe dedikleri biraz daha böyle Wharncliffe miydi? Sheep's Foot da olabilir. Biraz daha şöyle ağzı şu şekilde giden bir modeli var. Daha böyle ikonik olanı o yani. Hatta yanımda olması lazım da benim değil o arkadaşın, o yüzden onu göstermeyeyim, onu sonra tanıtalım. Bu Tanto modelini taşıyorum. Fat karbon dedikleri karbon fiber plakalar üzerine, kakma üzerine titanyum bir kabzası var. Titanyum cep klipsi var yine. Burada da çeliğimizin M390 olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. S90V de olabilir. Tam hatırlamıyorum ama çeliği oldukça premium bir çelik. Vidalar yine keza titanyum. Güzel bir çakı ya. Taşımayı çok seviyorum. Şimdi şunu, yani şu pry bar olmasa şunu hor kullanmak zorunda kalacağız. Anlatabildim mi?
Praxis derinin de Fatih kardeşim gerçekten o kadar güzel bir işçilik yapmış ki yani taşıdıkça şurada bir bu bıçağın şeklini alması falan acayip hoşuma gitti ya. Yani kılıf harbiden kendini gösteriyor diyebilirim. Şurada yine Praxis Leather'ın bir cüzdanı var. Cüzdan diyebileceğimiz 4-5 tane kart alıyor. Bir tane de burada hızlı çekmek için kartınızı <laughs> bir bölmesi bulunuyor. Güzel, yine Crazy Horse'tan bir deri bu. Başarılı diyebiliriz. Gerçekten çok beğeniyorum. Bir de şöyle mikrofiber bir mendilimiz var. Bunun arka tarafı mikrofiber, ön tarafı kumaş. Sürekli yanında taşıdığım malzemelerden biri de bu. Efendim söyleyeyim, telefonun ekranını silerken, bıçağı temizlerken, yani silmeniz gereken bir şeyi biraz daha tarz sahibi bir şekilde siliyorsunuz. Yani Türkiye'de bunu <laughs> yapan var mı bilmiyorum ama yani yapsalar güzel olur. Pek denk gelemiyoruz böyle. Çünkü biraz daha ufak işletme mantığıyla olduğu için ve Türkiye'de bir şey ürettirmek istediğiniz zaman 55.000 tane yapmazsan, ürettirmezsen ya da almazsan kardeşim yapmıyoruz dendiği için bu tarz şeyler fazla şey olmuyor. Yani revaçta olsa bile, istenilse bile karşılanmıyor. Burada yine Snake Stuff sistemin bir turnikesi var. Normal turnikelerden oldukça küçük boyutu. Yani normal bir cat turnike yaklaşık şöyle şu kadar falan olması lazım. Yani şu civarda, şuradan şuraya kadar düşünelim. Kalınlığı da şöyle bayağı etli oluyorlar yani. Bu biraz daha günlük yanınızda taşıyabilmenizi sağlayacak şekilde küçük imal edilmiş. Başarılı bir turnike. Çok pahalı bir şey değil. Bu da uygun fiyatlı bir şey. Bunu Türkiye'de yapabilirler mi diye birkaç yere gönderdik. Yani incelemeleri, Ar-Ge'sini yapmaları açısından ama pek olumlu bir geri dönüş alamadık yani. Pek ilgilerini çekmedi. Ama turnike taşıyan arkadaşlar için yani turnikeyi zaten herkes taşısın da Türkiye şartlarında yani turnikeniz bulunsun. Arabanızda olsun, yanınızda olsun. Kolayca taşıyabilmek için de şöyle kompakt ufak bir şey biri yaparsa çok memnun oluruz. Yani tavsiyemiz o yönde. Burada yine bir fenerimiz var. EDC feneri, Nitecore EDC 27. Değiştirilmiş ledli, güncellenmiş ledli modeli UHI ile geliyor. UHI dedikleri ledin olayının ne olduğunu bilmiyorum. O kadar teknik bilgilerine hakim değilim fenerin ama turbo modunda 3000 lümen atabiliyor. Gerçekten oldukça etkili bir fener. Şurada modlarını değiştirebiliyorsunuz. Şuradan mesela bastım şimdi. Buradan 1100 lümen atıyor. Yarım basım yaptıktan sonra 15 atıyor. 65, 200. Bu kadar atıyor burası. Tamamen basmazsanız yanmaya devam ediyor. Ay ışığı moduna geçti bakın. Tam basıp yaptığım zaman da kapanıyor. Kilitleme modu da var. Onu da şu şekilde göstereyim. Yarım basıp bir tane tam basıyorsunuz. Ondan sonra birinci kilidi attı, ikinci kilidi attı. İkinci kilit de şuradaki savunma amaçlı modu, yani 3000 lümen atan stroplu böyle çakarlı atanı da kapatmış oluyor. Gördüğünüz gibi bastığım zaman hiçbir şekilde Çalışmıyor. Açmak için yine yarım tur basıyorsunuz şöyle. Ondan sonra tam basıyorsunuz yine. Kilidimizi açmış olduk gördüğünüz gibi. Ben genelde bunu şöyle bir tane kilitli bir şekilde taşıyorum. Bu şekilde 3000 lümeni atabiliyor. Şöyle yarım bastığınızda düz atıyor. Tam bastığınızda şöyle moduyla atıyor. 3100 lümeni sürekli kullanamıyorsunuz. Belli bir ısınma süresi var. Zaten şimdi ekranda görünecek o da. Bakın gidiyor ve oldukça gerçekten ısınıyor. Başarılı bir malzeme. Savunma amaçlı, EDC amaçlı güzel bir fener. Bir önceki videoda çantamdan bahsetmiştim, çanta taşıdığımdan. Çantamın içinde neler olduğunu şimdi çantayı kameranın açısından dolayı tam olarak çantayı gösteremeyeceğim ama içinde neler olduğunu sırayla size gösteririm. Bir de şurada şöyle bir ufak bir not defterimiz var. Şimdi bunları geçelim. Yine değişimli olarak taşıyorum. Şunu, yani şu paketi, şu organizeri taşıyorum. Çantamda bunu taşımadığım zaman da, yani şu ikisini beraber şu şekilde bölmede taşımadığım zamanlarda da genelde mesela bir yere gidiyoruz, gezmeye tozmaya gidiyoruz ya da ne bileyim bir tatile gidiyoruz, bir yere gidiyoruz diyelim. Yani ben daha böyle günlük, daha kompakt olmak istediğim zaman Canik'in Prime modeli var. Oraya sığıyor çok güzel bir şekilde. Onu oraya koyuyoruz. Bunları bırakıyoruz. Ondan sonra başka bir şey biraz daha derli toplu taşımak istediğimizde de yine bunları koyuyorum. Bu sefer Prime'ı bırakıyorum. Çantanın içinde neler olduğunu da göstereyim size şöyle ufaktan. Yine burada bir Praxis Leather'ın Fatih'e tekrar selam söyleyelim. <laughs> Güzel bir cüzdanı var. Çok fazla kart olduğu için onların bir kısmını da burada muhafaza ediyorum. Diğerini cebimde muhafaza ediyorum. Bunu şimdi açıp içini göstermeyeyim. İçinde şöyle bölmeleri var. İki tane. Toplam 1, 2, 3, 4 tane bölmesi var. Öndekileri şöyle hızlıca alabilmeniz için yeri var. Buradan alıyorsunuz, geçiyorsunuz. Videoda fazla <laughs> yanlış bir şeyler çekmek istemiyorum. Geçenki videoda yanlışlıkla bir arkadaşın telefon numarasını göstermişiz. Ondan dolayı silmek zorunda kaldım bu arada. Yine burada ufak bir not defterimiz var. Burada bir tane daha mendilimiz bizi karşılıyor. Mighty Hanks'in. Yine Amerikan malı. Türkiye'de yok mu bunu abi? Türkiye'den niye almıyorsun? Sen mal mısın diyecek olan arkadaşlar için de Türkiye'de yok arkadaşlar. Üreteni görmedim. Türkiye'de üretilirse tabii ki Türkiye'den alırız. Niye almayalım yani? Mendil de bu şekilde. Ondan sonra şurada Chop Tools'un bir gazoz açacağı, cam kıracağı var diyebiliriz. Şurada bir titanyum ve mikartadan imal 3 parça bir boncuğu var. Bununla beraber taşıyorum. Bu da güzel bir multitool. Beğeniyorum. Severek taşıyorum. Ondan sonra şurada Strider PT Gen 3'ümüz var. Titanyum kabza, S30 Yen çelik. Gerçekten bir başyapıt. Strider ürünlerini çok beğeniyorum zaten. Bu ufak çakıları, minimalist ve bu şekilde taktik olan çakıları gerçekten çok beğeniyorum. Şimdi diyeceksiniz ki bunun neyi taktik, minnacık namlusu var, cart curt. Arkadaşlar bunun namlusunun küçük olmasının pek bir yani bıçağın genel olarak küçük olmasının kavramanıza bir eksisi olmaması ve kolayca gizlenebilmesi onu taktik bıçak haline getiriyor. Gündelik işler için çok güzel bir malzeme. Yani kesme, biçme, karton, marton, kağıt kesme işlerinde gayet işinizi görebilecek bir malzeme. Çeliği gayet güzel. Zaten ergonomiyi şöyle tekrar göstereyim. Yani ya öyle rahat boğabiliyorsunuz ki kabzayı. Yani bir yere gitme ihtimali yok. Oldukça hoş bir çakı bu da. Dediğim gibi titanyumu çok seviyorum. Bilmiyorum yani titanyum olunca ben ayrı bir hoşuma gidiyor yani. Bir şeyin titanyum olması beni çok cezbediyor. Şu fenerler de titanyum olsa mesela bunların da titanyumunu gerçekten temin ederdik. Bu da Nitecore'un yine EDC 23 feneri. Bu biraz daha basit ve standart bir donanımla geliyor. Şuradan kilitleyip açabiliyorsunuz. Şuradan bastığınız zaman 15 lümen yine ay ışığı modu. 65 lümen, 200 lümen, yarım basışlar yapıyorum. 1100 lümen atıyor yine. Tam bastığım zaman kapanıyor. Şuradan yüklendiğim zaman kaç oluyor bakalım. 2500 lümen atıyormuş. Bunu fazla kullanmıyorum. Basılı tuttuğunuzda strobe atıyor. Şuradan da kilitliyorsunuz. Bu kadar basit. Oldukça başarılı bir sistem. Müsaadenizi isteyeceğim. Bir saniye, hanım mesaj attı. <laughs> Ona bakmam lazım. Evet. Devam edelim. Bunları da şöyle muhafaza ediyoruz. Peçleri soran arkadaşlar oluyor. Peçler, bu ufak peçleri Amerika'da yine Ranger Eye diyorlar. Aldığınız ürünlerin efendime söyleyeyim ya da ayrı olarak bunun yani inanılmaz bir kültürü var. Yani o kadar saçma sapan absürt şeyler yapıyorlar ki bunlarla ilgili. Şu mesela Trex Arms'ın kendi Ranger Eye'ı. Kılıf almıştık. Onunla beraber göndermişler sağ olsunlar. Geriye kalan hiçbirinin ne için olduğunu bilmiyorum. Onlar hediye geldi, takıyoruz yani. <laughs> Şimdi çantayı da şöyle ufaktan yeniden gösterelim. Çantamın ön küçük gözünde şu şekilde muhafaza ediyoruz cihazımızı. Şöyle göstereyim şuradan bir saniye. Şimdi kamera açısı falan işin içine girince taşıması, çıkarması birazcık zor oluyor. Yanlış anlamayın yani, rahatça Pratiğini yapabiliyoruz aslında. Burada bizi Canik Prime karşılıyor. Streamlight TLR7 sub modeli var altında. Mikro kompakt tabancalar için üretilmiş bir tabanca feneri. Bu Glock için üretileni. Glock için üretileni Prime uyumlu değil. Eğer almaya niyetlenirseniz Glock için üretileni değil, Hellcat için üretilenini alın. Burada EPS Carry modelimiz var. İki tarafı da kapalı bir optik. Taşıması oldukça rahat. Herhangi bir yerinizde bir çıkıntı falan yapmasına sebep olacak vaziyette bir geometrisi yok. Gayet güzel bir görüntüye haiz. Taşıma sebeplerimizin en büyük nedenlerinden biri oldukça ufak olması. İncelemesini falan yapacağız. Daha yapmadık. Bin atım testini de yapacağız. Her şeyini yapacağız güzeldi. Şu anlık yani tanışma aşamasındayız diyebiliriz. Ondan sonra çantamızın şu kısımlarına gelelim. Şurada büyük bir gözümüz var. Şurada termal bir yuva var. Kullanmıyorum burayı. Gerek de yok kullanmaya. Şöyle bir tane boyunluğumuz var. Motor sürerken falan lazım oluyor. Şurada bir iPhone şarj aleti var. Hızlı şarj. Ondan sonra bir tane daha not defterim varmış. Not almak önemli. Yani not alırsanız sizin de faydanız olur. Şurada şöyle bir powerbank'imiz var. Powerbank'imiz çok fazla elektronik eşya taşıyoruz. Kamerası falan, cartı, curtu, telefonu, melefonu, aksiyon kamerası derken haliyle iyi bir powerbank lazım oluyor. Bu da Anker'ın neymiş? 737 powerbank. Kaç mahmış bakayım. 4000 mah diyor. İşimizi görüyor. Biraz elektronik akıllı modları falan var. Buradan işte ayarlıyor kendisi voltajını nasıl dolduracağını. Şöyle büyük etli bir malzeme. Bunu da böyle bu kılıfında taşıyorum. Başka ne var gösterebileceğim? Şurada bir turnike daha taşıyoruz. Turnikemin şu şekilde su geçirmez bir kapla taşıyorum. Bu şekilde taşımamızın bir numaralı sebebi malzemelerin ömrünün uzun olması, bir tık daha ayrıyeten Allah göstermesin bir uzuv kaybı olur. Serçe parmağımız falan kopar, ne bileyim efendime söyleyeyim bir yerimize bir şey olur. Bunun için de muhafaza edebiliriz. En büyük sebebi bu arkadaşlar. Bu taşıma konseptini yapan arkadaşlar da yine maalesef Amerika'daki Pocus Research, Pocus Araştırma diye bir şirket var. Onların ilk yardım kitlerinden ilham aldık diyebiliriz. Bunun içinde yine bir tane daha Snake Stuff'ın bu sefer kalın turnikesi var. Bu yine aynı şekilde bir %60 daha küçük normal bir turnikeden, fakat daha kalın olduğu için Uygulaması biraz daha rahat, biraz daha az can yakıyor diyebiliriz. Burada bir tane combat gazımız var diyorlar. Diyoruz. Diyorlar ne anasını satayım. Burada bir tane combat gazımız var. Bu combat gazda kanamalı bunları uyguluyorsunuz açık yaralara ve kanınızı durdurmuş oluyor. Çok pahalı şeyler değiller. Çok ucuz da malzemeler değiller. Ama bunlar da edinirseniz ve yanınızda durursa iyidir arkadaşlar. Yani Türkiye şartlarında ilk yardım kiti taşıyın ya. Taşıyın efendim. Telefonlar susmuyor bugün ya. Şöyle yapıyorsunuz. Bunu da şeyden aldım ya. Adı neydi ya? Dükkanın adını unuttum bak. Afoni'de adı Ferrino. Farklı boyutlarda poşetleri şeyleri de var. Su geçirmez torba diye geçiyor sanırım. Bu şekilde muhafaza edebiliyorsunuz. Basını çıkaralım. Şöyle. Evet. Ondan sonra şöyle kapatıyorsunuz. Bunu da böyle şu şekilde çantaya sallıyorum. Yanımdan ayırmıyorum. Siz de yanınızdan ayırmayın arkadaşlar. Şöyle Lexar'ın bir 1 terabaytlık SSD'sini taşıyorum. RAW videolar falan çekerken, ProRes çekerken iPhone'dan işimizi görüyor Allah'a şükür. Gayet hızlı, güzel, başarılı bir malzeme. İçinde farklı ekipmanları var. Farklı şeylere takabiliyorsunuz. Bu kamera riglerine falan takabilmek için de aparatı falan var böyle. Cold shoe dedikleri o kameraman arkadaşlar anlar. Onlara göre uyumlu zımbırtıları var. Bu da çantamızda her zaman yerini alıyor. Şurada Insta360 Go Ultra'mız var. Bundan önce 3S'i vardı. Onu kullanıyordum. Bunu görünce buna geçtik. Yani çok, çok gerçekten özellik bakımından bayağı level atlattıkları için geçtik. O işimi görüyor muydu? Görüyordu ama bu biraz daha 4K 60 FPS falan çekmesi beni çok cezbetti açıkçası. FPV videoları da genelde bu arkadaşla çekiyorum. Güzel, başarılı videolar oluyor diye düşünüyorum. Siz de öyle düşünüyorsunuzdur inşallah. <laughs> Bunlar da aparatlar işte, şu boynunuza asıyorsunuz. Gövdede kamerayı taşıyabilmek için şu şapka aparatı. Şurada da bir tane emniyet kordonu var. Bunu da buna takıyorsunuz ve bir yerde motor falan sürerken, hızlı giderken düşmesin diye kullanılan bir malzeme. Onu da şöyle CG Cam'in 150 liralık bir kılıfıyla muhafaza ediyorum. Kendisinin orijinal kılıfı, yani Allah göstermesin. Manyak fiyatlar ya. Son olarak bakayım çantama. Çantamızda bir tane de, evet, o ufacık çantadan bir tane de şöyle bir turnike ne ya? Tripod çıkıyor arkadaşlar.
Bu tripod da bir fotoğraf tripodu ama video çekerken de kullanıyoruz. Ufak karbon fiberden imal, oldukça başarılı SmallRig'in bir tripodu. Yine kamera kullanan kameraman arkadaşlara tavsiye ediyorum. Yani kompakt olması, istediğiniz her yere taşıyabiliyorsunuz ve ayakları bayağı geniş açılabiliyor. Şöyle göstereyim ufaktan. Çok fazla bir boyu yok ama yani bir yere bipod olarak kurmak istediğiniz zaman, yani çatal ayak olarak atmak istediğinizde bildiğiniz şöyle bırakabiliyorsunuz. Yani makinalı tüfek şeyi gibi oluyor. Maşallah var, baksanıza. Başka da gösterebileceğim düşünüyorum şöyle ne taşıyorum, var mı göstermediğim eksik bir şey var mı diye. Göstermediğim eksik bir şey yok ya. Şu anda güncel EDC'm bu şekilde. Vakit ayırıp videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Allah'a emanet olun diyelim. Kendinize iyi bakın. Selametle kalın. Görüşürüz.